Bayındır ve Uraz Bey'in katili imlenen Tegin'in öldürülmesiyle birlikte Osman Bey'in eli çabuk tutması gerekiyordu çünkü Germiyan ve Candaroğulları gibi güçler arkadan yaklaşıyordu. Osman Bey stratejik bir hamle yaparak Mekece Kalesi'ni hedefledi. Bu hamleyle rakiplerinden önce kaleyi ele geçirerek planlarını boşa çıkarmayı amaçlıyordu. Ancak bu durumun ilginç bir yanı vardı. Osman Bey'in güvenilir komutanı Konur Bey aynı hedefi seçmişti ve üzerine bir de Osman Bey'in altınlarını almıştı. Konur Bey'in bu hamlesi ve Osman Bey'in tepkisiz kalışı aralarında gizli bir anlaşmanın işareti olabilir. Osman Bey farklı cephelerde savaşırken Konur Bey, onun işini kolaylaştırırken Mekece'yi hedefleyerek germeyen ve Candaroğullarının düşmanlığını üzerine çekmek istiyor gibi görünüyor. Bu durumda, Osman Bey'in planlarının karmaşıklığı ve stratejik zekası bir kez daha ortaya çıkıyor.